Şunlara bak, hala uyuyorlar. Uyan asker, uyan dedim sana.
Ha? Ne? Gökçe sana ne olmuş? Ne? Burası neresi ya? Neredeyim ben?
Oley Göğe amca bu yaşı ne işi?
Bırakın soru sormayı. Az sonra öğreneceksiniz burası neresiymiş. Çaylaklık yapmanın hiç de sırası değil. Şimdi sen Gürol, sana verdiğim kıyafetleri giy. Hadi gel bakalım, bunu giy, bunu giy ve bunu giy. Seni dışarıda bekliyorum ve sadece 5 dakikan var. Üzgünüm, hızlı ol.
Gökçe bir dakika, ben neredeyim şu anda? Bir şeyler söylesen, asker olmuşum ve şu an garip bir yerdeyiz. Ben en son evde uyuyordum.
Sizi eğiteceğim bakalım. Sizi eğitmeye ve görmüş olduğunuz gibi benim gibi başarılı bir asker olmaya davet ediyorum. O yüzden 5 dakika içinde kıyafetlerini giy ve eğitim alanına gel. Haydi bakalım.
Oo, Tombiş bizi askere getirmiş Gökçe.
Oley Gökçe abla asker olmuş, biz de asker yapacak.
Ay Tombiş, nasıl yapacağız biz böyle ya? Neyse neyse Tombiş, boşver. Dediklerini yapalım. Duyduğuma göre askeriye çok sıkıntı bir yermiş. Haydi bakalım şöyle kıyafetleri giyelim. Abi bu kıyafetler de ne böyle, gözünü seveyim ya. Bu ne ya? Ben bildiğin asker oldum. Tombiş.
Oley Göğe amca şu tipe baba.
<laughs> Tombiş senin bu halin de böyle. <laughs> Asker Tombiş.
Oley Göğe amca ben artık asker oldum. Düşün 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 ateş edeceğim.
<laughs> Vallahi asker olduk ya Tombiş.
Haydi asker, çık dışarı, çık dışarı.
Bu da kim be? Bu kim bize sesleniyor ya?
Haydi bakalım, çıkın dışarı. Ben ikinci komutan Mustafa. Çıkın bakalım dışarı. Kıyafetleriniz çok iyi olmuş asker.
Teşekkür ederim komutanım.
Teşekkür ederim komutanım değil. Emret komutanım diyeceksin.
Tamam tamam, emret komutanım, ne isterseniz onu yapmaya hazırız.
Haydi gelin bakalım asker, naş naş yürü bakalım. Şimdi burada atışı öğreneceksiniz. Buradaki poligondaki yerleri sıkacaksınız. Haydi bakalım asker, hızlı ol.
Tamam tamam, hemen yapıyoruz. Ay Tombiş dediklerini yap vallahi, komutan birazcık sıkıntılı duruyor. Komutanım ben buradan atış yapsam olur mu?
Haydi haydi.
Tamam komutanım ya, ne bağırıyorsunuz? <laughs> Hadi bakalım şimdi buradaki hedefi vurmaya çalışacağım. Şöyle hop. Oo, abi vallahi vuruyorum ya. Efsane silah kullanıyorum. Bam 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 bam. Hop bam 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 bam.
Demek efsane kullandığını zannediyorsun. Başarılı bir asker olmanın ilk kuralı 12'den vurabilmektir Gürol. Hata kabul etmiyorum. Tekrardan deneyeceksin.
Ama komutanım 12'den vurdum ya işte.
Sen komutanına karşı mı geliyorsun asker?
Tam özür dilerim, özür dilerim komutanlarım. Hemen şimdi çok iyi vuracağım. Ay abi bu ne ya, nasıl bir yer burası? Neyse hadi bakalım şöyle mermimi değiştiriyorum. Ve sonra şöyle bam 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 bam. Of, tam da 12'den vuruyorum, tam da 12'den.
Ben de Ben de ben de ben de.
Atışlar
Ya Tombiş burası benim yerim, gitsene ya.
Aşı sen git be.
Ya Tombiş burası benim yerim lan. Benim yerim burası.
Hey! Ne oluyor dedim size? Siz savaşamazsınız hele ki komutanlarınızın önünde. Bu ne biçim saygısızlık? Yere yat, şınav çekmeye başla hem de hemen.
Tamam özür dilerim komutanım.
Haydi yat lan yere, yere yat.
Tamam komutanım. Hemen yere yatıyorum şimdi. Of Tombiş senin yüzünden ceza yedik işte. Tamam. Bir.
Saymaya başlıyorum. Kes sesini, ben sayacağım. 1,
Tamam. İki.
1.
Ama komutanım iki değil mi işte ya?
Canım nasıl isterse öyle sayarım. Geç bakalım, yat dedim aşağı, hadi bakalım.
Tamam yapıyorum. Yaptım.
1, 2,
Oh, oh, oh.
Ay komutanım ben yanlışlıkla osurdum şınav çekerken.
3.
<coughs>
Hımm. Bu nasıl bir saygısızlık? Olamaz, zehirleneceğim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yoksa sen düşmansın da zehirli gazlarınla beni bayıltmaya mı çalışıyorsun asker?
Ay ay komutanım eğilirken altıma kaçırdım pırt yaptım.
Of Tombiş ya. Uy, leş gibi koktu komutanım burası. Çok kötü kokuyor. <coughs>
Söylenip durma. Burası parti alanı değil. Burası görmüş olduğun gibi resmi bir askeriye ve sen başarılı bir asker olmak zorundasın. Anlaşıldı mı asker?
Evet komutanım, doğru söylüyorsunuz.
Haydi bakalım yat şınava, yat şınava.
Tamam hemen yapıyorum şimdi. Tabii sayabilirsiniz komutanım. Oh, şöyle tamam.
Ben unuttum. O yüzden baştan alacağım. Baştan. 1,
Oh,
2,
oh, tamam. Oh.
1.
Oy osurdum yine ya.
<chuckles>
Ya komutanım vallahi kusacağım, leş gibi kokuyor. <coughs>
Demek osurmayı ve bu kokuya bu kadar alışkınsan sana tuvalet temizliği veriyorum. Anlaşıldı mı bakalım? Bundan sonra senin görevin tuvaletleri temizlemek olacak asker.
Ne tuvalet temizliği ben milletin kakasını mı temizleyeceğim komutanım, olmaz.
Sen komutanına karşı mı çıkıyorsun asker?
Hımm.
Emredersiniz komutanım, ne yapmayı şey yapıyorsunuz onu yapmaya hazırım.
Oh iyi oldu Tombiş, sana iyi oldu valla. Yüzüme yüzüme osurup duruyordun ya.
Demek bu kadar kötü anlaşıyorsunuz, öyle mi iki asker? O zaman birbirinizle savaşın da görelim. Başarılı bir asker nasıl savaşacağını iyi bilmeli. O zaman komutanım isterseniz alana götürebiliriz.
Evet doğru söylüyorsunuz Gökçe komutanım. Hadi yürü bakalım asker, birbirinize savaşacaksınız. Eğer kim kimi yenerse o en iyi asker olacak.
<laughs> Ben Tombiş'i bir kere yeneceğim ya. Ben Tombiş'ten daha iyi asker olurum. Şunun tipine baksana boyuna. <laughs> Ondan daha iyi olurum ben.
Hımm. Askerlerin boyu değil, ne kadar yürekli olduğu önemlidir asker. Bakalım ne kadar yüreklisiniz. Haydi bakalım başlayın.
Şimdi size kuralları anlatıyorum. Herkes bir tarafa geçsin bakalım. Tombiş sen o tarafa geç. Gürol sen de o tarafa geç. 3 defa birbirini öldüren savaşı kazanmış olacak.
Emredersiniz komutanım.
Haydi bakalım o zaman Gökçe komutanım, biz kenarda bekleyelim, bize zarar gelmesin. 3 deyince başlayın. 1, 2 ve 3. Savaş başlasın.
Gel bakayım buraya Göğe amca, şimdi seni işini
Ya oğlum nasıl vurdun lan, nasıl vurdun lan? Şimdi Tombiş'i gafil avlayacağım ve Tombiş'i işi bitireceğim. Aa, Tombiş hayır olamaz abi. Canım çok az kaldı. Al bakayım, al bakayım sana. Al bakalım, al bakalım. İşte bu. Oh, işte bu. Ve sonra bam. Tombiş'i öldürdüm. Tombiş ölmeden önce kakasını yaptı ya. 1-0 komutanım, 1-0.
Evet.
Evet, durum 1-0 gözüküyor. Tombiş, o görmüş olduğun elindeki pis kakalarınla savaşamazsın, anlaşıldı mı çocuk?
Evet, bana kaka atamazsın. Silahla sadece.
Of ya komutanım tamam hemen temizliyorum.
Haydi asker çabuk temizle. Gürol 1-0 önde. 3 olan kazanır. Haydi bakalım herkes yerlerine geçsin. 1, 2, 3. Savaş başlasın.
Aa komutanım. O ya bir dakika. Ya ben başlar başlamaz öldürdü mü beni ama ya?
Yapacak bir şey yok komutan. Düşman askeri beklemez, savaşır. Haydi bakalım. 1, 2, 3, başla.
Şu an durum 1-1, durum 1-1 ve benim Tombiş'i öldürmem gerekiyor. Haydi bakalım. Şöyle nerede Tombiş, nerede? Aa, buradan gidiyor. Al bakayım sen Tombiş. Bam bam bam.
Ulan! Ulan var ya şimdi işini bitireceğim. Gel bakayım ne bu ya?
Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Aa, hayır hayır hayır. Oo, abi yine öldüm ya.
Görünüşe göre Tombiş Gürol'u gafil avladı. Evet Tombiş, başarılı gidiyorsun. 2-1 durum beraberliğe ulaşacak mı Gürol bakacağız. Haydi başlayın. 1, 2, 3. Savaş başlasın.
Aa, başladı. Savaş başladı, savaş başladı. Hadi bakalım gel buraya Tombiş, korkak. Ağacın arkasına geçme.
Ulan! Ya Allah bismillah Allahu Ekber.
Ha, gel buraya, buraya gel Tombiş. Buraya gel. Aa, işte bu. <laughs> Öldürdüm komutanım. Durum 2-2 oldu.
İşte bu, beraberliği yakaladın. Aferin askerler, mücadelecisiniz. Hadi bakalım. Son savaş, sayıyı alan kazansın.
Tamamdır komutanım.
1, 2, 3, başlayın.
Ha, hadi bakalım başladı. Başladık. Tombiş bu sefer işimi bitireceğim. Hayır abi mermim bitti, hemen şarjör değiştirelim. Hayır hayır Tombiş. Tombiş. Ha, hemen hemen yer değiştirmem lazım. Hemen yer değiştirmem lazım. Hop işte bu. Tamamdır, buranın arkasına geçtim ve şöyle burada pusuda bekliyorum. <laughs> Tombiş pabucularım, çık dışarıya oynayalım. Neredesin?
Ulan şimdi bir vurursam var ya işini bitireceğim. Aa oradasın.
O lan beni nereden gördün? Abi bir dakika. Bam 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 bam. Hadi işte bu. Aha, öldürdüm komutanım, öldürdüm onu.
Evet, görmüş olduğun gibi kazanan, görmüş olduğunuz gibi Gürol. Aferin asker, başardın. Ve görmüş olduğun gibi bu yere batan, yani görmüş olduğun küçük çocuk da kazanamadı. Zaten senden beklemiyordum.
Evet, kazanan kişi Gürol oldu. Gürol, seni gerçekten izledim. Tebrik ederim seni. Şimdi ikiniz de gidiyorsunuz ve ikinize de güzel bir ödül vereceğim. Hazır mısınız bakalım ödüle?
Ne ödülü? Ne ödülü komutanım ya?
Benimle bir tuvalete gelin. Hadi bakalım. Beni takip edin.
Tuvalete mi? Ödül mü? Oğlum Tombiş galiba bizi salıyorlar lan. Buradan çıkacağız.
Vallahi Göğe amca galiba çıkacağız.
Hadi yürü yürü yürü.
Fısıldaşma asker, fısıldaşma.
Yürüyün bakalım. Beni takip edin.
Geldim komutanım, geldim. Oo, ödül ne acaba? Çok merak ettim.
Bir dakika şöyle.
İşte oldu.
<coughs> Komutanım ne yaptınız siz? Kakanızı yapıyorsunuz.
Oh, tamamdır. Bu tuvalete güzel bir kaka yaptım. Bir de şöyle diğer bir tuvalete yapayım. Hemen şöyle. İşte oldu.
<coughs> Kusacağım şimdi, bayılacağım. Çok kötü kokuyor.
Çok kötü koktu. Hımm. Sen bayılamazsın asker. Sen temizlik yapmak zorundasın. Haydi bakalım buralar pırıl pırıl olacak. Anlaşıldı mı bakalım?
Tamam temizleriz de komutanım ödül ne?
Beni ödül ise benim kakalarımı temizlemek. <laughs> Haydi bakalım asker, burası pırıl pırıl olacak.
Abi elime kakayı sıkıştırdı gitti adam. Ay, iğrenç kokuyor Tombiş burası.
Yoy amca ben de kakamı yaptım.
Ya Tombiş zaten havasızlıktan bayılacağım. Şurada sen de bir de kakanı mı yapıyorsun ya? İğrenç kokuyor. <laughs> Hadi Tombiş şuraları temizle. Abi bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir gün ya? Vallahi bıkkınlık geldi. Abi adamın kakasını temizliyoruz. Şuna baksana, koskocaman kaka yapmış şuraya ya. Ay kusacağım. Tombiş vallahi ben dayanamıyorum. Ben buradan gitmek istiyorum.
Yoy amca biz nasıl geçeceğiz buradan peki?
Bilmiyorum Tombiş. Bence Gökçe'den saklanalım, asker Gökçe'den. Sonra saklandıktan sonra buradan kaçalım oğlum. Ben vallahi bu askeriye daha çok dayanamıyorum. Çok kötü. Bıkkınlık geldi bana.
Yoy amca 2 dakika şurada beklesen duş alayım bari leş gibi koktum ya.
Vallahi iyi hatırlattın Tombiş. Dur 2 dakika ben de duş alayım şurada şöyle. Oh, oh şöyle duş alayım. Oh tamamdır. Temizlendim. Tombiş şimdi sana planı anlatıyorum. Beni iyi dinle. Buradan gizli gizli çıkacağız. Ondan sonra Tombiş bizim uyandığımız yatakhaneye gideceğiz. Ve orada gizli bir oda yapacağız. Orada birkaç gün boyunca yaşayacağız. Ve baktılar ki askerler bizi bulamıyor. Zannedecekler ki biz buradan kaçmışız. Ve ondan sonra onlar da buradan gidince biz de buradan hemen kaçarız.
Anlaştık Yoy amca, çok mükemmel bir fikir. Yani gizli oda yapacağız ve asker Gökçe abladan saklanacağız.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Ama dikkatli olmamız lazım. Komutanlara yakalanırsak sıkıntı olur. Şöyle bakıyorum. Etrafta kimse gözükmüyor. Ah, asker Gökçe orada bilgisayarda oynuyor. Diğer komutan nerede onu göremiyorum. Tombiş hadi gel bakalım. Şöyle sessiz bir şekilde gideceğiz ama eğilerek gitmemiz lazım. Gel bakalım şöyle buradan yavaş yavaş kameralara gözükmeden gidelim. Şu an ben hiç kimseyi burada görmüyorum. Aa, Tombiş ne yaptın?
Yoy amca yanlışlıkla osurdum.
Sessiz ol oğlum, osurma osurma.
<laughs> Aa, Gökçe komutanım çok komik bir videoymuş bu ya. İyi ki de izlettiniz bana. <laughs>
Ben sana dedim çok komik. <chuckles> Şimdi bir de şuna bak, şunu açacağım şimdi.
Tombiş gel gel. Ha Tombiş gel, onlar video izliyor. Çabuk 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 gel gel, koş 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 koş. Vallahi buradan çıktık. <laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Hemen şimdi bizim yatakhaneye gitmemiz lazım. İşte yatakhane burası. Şimdi Tombiş buraya gizli bir bölümü açacağız ve gizli bir oda yapacağız. Ondan sonra asker Gökçe'den saklanacağız. Hadi gel bakalım.
İşte oldu tombiş. Görmüş olduğun gibi gizli odayı yaptık.
Aynen öyle Göğe amca. Mükemmel olmuş. Ama buraya bir şeyler koymamız lazım. Birkaç gün burada yaşayacağız biz.
Evet tombiş, koyacağız, merak etme. Ama gel gel buraya gel. Buraya bir tane gizli kapı koymam lazım ki buranın olduğu belli olmasın. Şöyle şimdi buraya bir tane şöyle yaprak koyalım. Bir tane bundan koyalım. Ve buraya da şöyle kapatıyoruz. Ve gizli kapımız hazır. Nasıl tombiş, çok iyi değil mi?
Göğe amca sen bir mükemmelsin.
<laughs> Hadi bakalım. Ve buraya da tombiş şimdi birkaç tane gizli kamera koyacağız. Asker Gökçe'yle komutanın gidip geldiğini görebilelim diye. Bir tanesini tam şöyle şuraya koyalım. Bakalım aktif oldu mu? İşte oldu. Şu an her yeri görebiliyorum. Ve diğerini de tam şöyle kapının önüne koyacağız. Hemen şunu da şöyle aktif edelim bakalım. İşte oldu. Tamamdır, buraya da görüyorum.
Göğe amca bak kaka yaptım onu da gördün mü?
Ya tombiş ya. <laughs> Hadi gel gel. Bunlar gelmeden hemen gizli odamızı yapmamız lazım. Şöyle kapıyı da kapatalım. Abi var ya, mükemmel oldu. Gizli odamız çok iyi oldu. Yaşasın. Tombiş, o zaman gizli odamızı yapmaya başlıyoruz. Ben şimdi sana görev veriyorum. Sen yerleri tahtaya çevireceksin. Al bakalım. Ben sana tahta verdim. Yerleri kaz ve yerleri tahta yap. Yani hava soğuk olduğu için gece üşütmeyelim, üşümeyelim.
Tamam Göğe amca. Ben hemen yerleri yapmaya başlıyorum.
Haydi bakalım asker tombiş. Başla bakalım. Ben de eşyalar alayım. İki tane yatak alalım şöyle.
Haydi bakalım buraya gel.
Yataklarımızı koyacağız. Ha?
Bakalım neler yaptılar. Bir bakalım tuvalet temizlendi mi acaba?
Aa, Tombiş, Gökçe'nin sesi geliyor.
Anne bizi arıyorlar galiba.
Dur dur. Dinleyelim bakalım. Ne konuşuyorlar acaba?
Şöyle bir bakalım. Bir saniye ya. Askerler burada değil. Bu nasıl olur? Sen gördün mü bakalım söyle bana.
Hayır görmedim asker komutanım. Bunlar nereye kaçtı acaba? Yatakhaneye gitmiş olmasınlar. Bir de yatakhaneye bakalım. Büyük ihtimalle yorulmuşlar, uyuyorlardır yani. Nereye gidecekler askerden kaçış yok.
Umarım öyledir. Ama onların işini bitiririm eğer uyudularsa. Onlara büyük bir ceza veririm. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Banyo temizliğini de bunlara verelim.
Evet komutanım, doğru söylüyorsunuz. Hemen yatakhaneye gidip bakalım.
Asker, asker, asker.
Aa, buraya bakıyorlar. Dur Tombiş. Aa, şu an buraya geldiler Tombiş, sakın sesini çıkarma. Bizi arıyorlar.
Bir saniye ya. Askerler burada yok. Yukarı çık bak hemen. Hemen dedim sana.
Tamam komutanım.
Ben de buraları kurcalayacağım.
Hemen yukarı bakıyorum. Hayır olamaz. Komutanım burası bomboş. Bunlar nereye gitmiş olmalı?
Ne demek bomboş asker? Ne demek bomboş? Onlar nasıl çıkabilir? Hemen dışarıya askerlere haber sal. Hemen herkes her yerde onları arasın hem de hemen.
Kırmızı alarmı çalıştırdım. Alarm çalıştı. Askerler çabuk. İki tane asker yakalayın. Kaçak var. Her yere bakın. İğne deliğine, fare deliğine kadar bakın.
Aa, Tombiş, alarmı çalıştırdılar. Her yerde bizi arıyorlar.
Vallahi Göğe amca birazcık sıkıntı oldu gibi.
<laughs> Ama bizi bulamazlar ki oğlum. Baksana, gizli bir odanın içindeyiz şu anda. <laughs> Hadi bakalım Tombiş. Şimdi buraya şöyle bir tane yatak koydum. Sonra buraya bir tane yatak koydum. Ve ondan sonra buraya ne koysak? Şöyle bir bakıyorum. İşte buldum. Buraya da şöyle kıyafetlerimizi koyacağım Tombiş. Hemen şöyle şunu koyalım. Bir tane şöyle kıyafetlerimizi koyalım. Bak nasıl oldu?
Göğe amca ben de buraya postaya koydum. Posta yormuş mu sence? Bak bakayım.
Poster mi koydun?
Ana çok güzel olmuş Tombiş. Aferin sana. Aa, hayri bir hava kattı yani. Çok tatlı olmuş. Aa, Tombiş yataklarımızı koyduk. Oğlum bir de buraya bilgisayarda koyalım. Canımız sıkılmasın bütün gün burada dururken. Bilgisayar oynayalım.
Evet bence de ikimiz seninle Minecraft oynayız.
Evet Minecraft oynarız bence de. O zaman ben şöyle bir tane masa alıyorum şuradan. Bir tane mavi, bir tane kırmızı. Aa, Tombiş yine alarm başladı.
Komutanım, komutanım, alarmı şaşırdım ama askerleri hiçbir yerde bulamadım.
Aa, hemen kameraya bakacağım.
Bu nasıl olur? Nereye kaçmış olabilirler asker? Nereye? Ben tekrardan eve bakacağım. Sen de git bahçeleri araştır.
Tamamdır komutanım, hemen gidip bahçeye bakıyorum.
Allah, olamaz, buraya bakıyorlar. Aa, Gökçe şu an buraları araştırıyor.
Üst kat gerçekten de bomboş. Peki ya alt kat? Nasıl olur? Gerçekten buralardaydı. Nerede oldukları hakkında en ufak bir fikrim bile yok. En iyisi bütün her yerde aratalım. Şehrin çok uzaklarına gitmiş olamazlar.
Huu, Tombiş az kalsın yakalanıyorduk.
Vallahi Göğe amca az kalsın yakalanıyorduk he.
Evet Tombiş, neyse hadi elimizi hızlı tutmamız lazım. Aa, bu tarama sesleri nereden geliyor?
Bakın askerler, sizi bulduğum yerde geberteceğim. İşinizi bitireceğim sizi, nasıl kaçarsınız buradan?
Ana, Tombiş diğer komutan delirdi oğlum. Öldürecek bizi bulursa.
Göğe amca bence en iyisi biz buradan çıkmayalım.
Bence de kameraya bakıyorum da şu an her yerde bizi arıyor. Neyse Tombiş, çıktım kameradan, hadi hadi. Hemen odayı yapmamız lazım. Bak şimdi burası benim masam. Bu mavi de senin masan. Ve sonra bilgisayarları da şöyle alalım. Bu senin laptopun. Bu da benim laptopum. Şöyle bir tane de şöyle sandalye alalım. Sandalyeyi de bir tanesini buraya ve bir tanesini de buraya. İşte odamız oldu.
Oh. Oh kaka yaptım. Sabahtan beri tutacağım. İçindeki kötülükleri çaldım gitti.
Senin içindeki kötülüğe de sana da başlayacağım ya. İğrenç kokuyor burası. <laughs> Kusacağım kusacağım. İğrenç havası zaten çok kötü kokuyor.
Komutanım, sesleri duyuyor musunuz komutanım? Yatakhaneden bağırma sesleri geliyor.
Ben de duyduğum gibi, ben de duyduğum gibi hemen onları bulacağız.
Ah.
Acaba onlar mı? Ama burası bomboş, burası bomboş.
Ana şu an buraya bakıyorlar.
Ama komutanım, daha demin buradan gerçekten de bir ses geldi. Bağırma sesi geldi ve Gürol'un sesine benzettim.
Sen şizofren olmalısın. Madem Gürol'un sesine benzettin, o zaman neredeler söyle bana. Eğer bir saat içinde onları bulmazsan sen de askeriyeye veda etsen iyi olacak.
Tamamdır komutanım, tekrardan alarmı başlattım. Her yerde onu arıyorum.
Ana Tombiş bak senin yüzünden az kalsın yakalanıyorduk, gördün mü?
Ne yapayım, kaka yapmak suç mu yani?
Senin yüzünden yakalanıyorduk ama Tombiş ya. Allah Allah, manyak mısın nesin oğlum, git bilgisayarınla oyna ya.
Ben bilgisayar oynamak istemiyorum.
E ne istiyorsun Tombiş o zaman?
Ben seninle oyun oynamak istiyorum. Oyun oynayak hadi ya.
Ya Tombiş çıksana önümden, çık önümden.
Ya sen çık ya, benimle oyun oynayacaksın.
Komutanım, komutanım, hemen uçaklara binelim.
Bu böyle olmaz.
Hemen binelim ve buradan bakalım.
Size bırakacak olursam koşun arkadaki ATV'leri alın. Askeriyeyi terk ediyoruz. Onları bulmadan da gelmeyeceğiz. Herkes askeriyeyi boşaltsın. Ben gidiyorum.
Aa, uçakla gidiyorlar Tombiş, bizi aramaya gittiler.
Komutanım ben de ATV'ye bindim. Şimdi onları araştırmaya gidiyorum. Askerler siz de ATV'ye binin. Hadi hızlı olun, hızlı olun, çabuk çabuk çabuk.
Tamamdır komutanım. Sizi takip ediyoruz. Geliyoruz peşinizden.
Hızlı olun, uçuş kalktı.
Hadi yürüyün yürüyün yürüyün.
Hadi bakalım.
Ana! Tombiş bunlar askeriye boş bıraktı oğlum. Bizi aramaya çıktılar dışarı.
O zaman bu ne demek oluyor Göğe amca?
Bu ne demek oluyor? Artık askerden kaçabiliriz.
Anne de Göğe amca çabuk koş koş koş, kimse gelmeden çabuk çabuk.
Evet evet hadi koş koş koş. Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda artık askerden kaçıyoruz buradan.
Göğe amca ben kıyafetlerimi çıkardım. Donla gideceğim. Valla böyle daha rahatım ya.
<laughs> Hadi gel gel Tombiş çabuk. Hemen buradan çıkalım. Hadi bakalım. İşte çıkış burası. Woohoo! Kurtulduk kurtulduk. Kendinize iyi bakın. Ezik asker Gökçe bizi daha yakalayamadı. Tombiş hadi gel bakalım. Hemen köye gidelim. Köyden bir tane taksiye binelim ve bizim eve gidelim. Çabuk çabuk çabuk.